Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz.
Arkadaşlar bugünkü videomuzda deve cüce oyunu oynayacağız. Arkada görmüş olduğunuz balonlarda cezalar, ödüller var. Doğru yapmış olan kişi, yanlış yapmış olan kişinin balonunu seçecek. Yanlış yapmış kişi cezayı çekecek. Evet arkadaşlar, sizleri daha çok bekletmeden yarışmamıza geçiyoruz. Yarışmacılar sizlere de bol şans. Evet arkadaşlar, ilk önce deneme yapacağız. Deve dedim mi kalkıyorsunuz, cüce dedim mi çöküyorsunuz. Eğer yanlış yapan olursa doğru yapan kişi arkadan balon seçecek.
Balon patlar.
Yanlış yapan kişi cezayı çekecek.
Evet.
Tamam.
Uçarınız kaçarınız yok.
Tamam.
Evet.
Mızıkçılık da yok.
Mızıkçılık da yok, ağlamak da yok. Çünkü cezalarımız çok kötü.
Aa, iyi de var.
Bilmiyorum artık. Evet, yarışmamıza başlıyoruz. Deve, deve, cüce, cüce, deve, deve, cüce, cüce, cüce. Evet, Hiranur yandı.
Evet, onu bola patlat.
Ama şimdi bu yandı. Bu ilk olduğu için bunu saymıyoruz. Şimdi bundan sonra cezalarda eğer yanlış yapan olursa cezasını çekecek.
Buz koyuyoruz arkasına. Yani buraya yaparsın.
Cezasını çekecek. Tamam mı? Mızıkçılık yapmak yok. Evet, başlıyorum. Evet. Deve, deve, cüce, cüce, deve, deve, cüce, cüce, deve, deve, deve.
Cüce dediğimde ölüyorum.
Evet, Emir yandı.
Evet. Sen bol patlasın bana.
Emir yandı. Şimdi Hiranur cezasını arkadaki balonlardan seçecek.
Ben şu.
Emir aldı. Hayır, ben
Emir sen karışmıyorsun. Bekle bir saniye Hiranur. Evet, Hiranur şimdi balonu seçiyor. Seç Hiranur, hangisi?
Eşya.
Mavi balon mu? Tamam, al onu oradan. Al onu. Çek. Evet.
Patlat.
Evet arkadaşlar, Hiranur balonumuzu seçti. Şimdi o balon içinde bulunan cezai kağıdı çıkartıp sizlere göstereceğiz ve cezamızı uygulayacağız.
Evet, kulakları kapattığımda duymayayım diye.
Evet Hiranur.
Dayısı.
Evet, Hiranur balonu patlattı. Evet, aç Hiranur kağıdı.
Evet.
Getir bakalım.
Aa.
Getir, seyirci arkadaşlarınıza gösterelim. Acılı şalgam iç.
Allah.
Benim.
Acılı şalgam iç. Evet Hiranur, şalgamı getir.
Sonra su mu içeceğim?
Yo, hadi şarkımı içeceğiz.
Evet Emir, gelin gelin böyle.
Geç.
Gelin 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 gelin.
İçiyorum arkadaşlar şimdi.
Evet Emir, kameraya bakarak, kameraya bakarak.
Bak birini içeceğim. 1, 2, 3.
Evet evet, Emir içiyor şalgamını. Evet. Hayır, devam devam devam.
Evet bence çok.
Devam.
Bitirmen gerek yok. Bitirmen gerek yok Emre.
Bitirmene gerek yok ama içeceksin. Ceza.
Evet.
Çekeceksin.
Bitecek o. Bitecek mi baba?
İçsin içsin biraz daha.
İç, iç, yan, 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 yan.
Evet evet, devam devam devam. İçiyor arkadaşlar.
Baba, patlatıyorum. Yeter mi baba?
Az daha iç.
Anne siyah kafa dönüştü. Bak derin kırmızı oldu.
Az daha iç. Evet. Gördüğünüz gibi Emir'in ağzından ateş çıkıyor.
Evet.
Oo, kıpkırmızı oldu Emir. Kıpkırmızı.
Yeter mi baba?
Az kaldı Emir, bir dikişte hadi.
Kaç tane içeceğim?
Hadi. Hiranur alkış yap. Alkış yap Emir'e. Evet, Emir şalgamı bitirdi. Emir şalgamı bitirdi.
Ay su getir bana.
Yok. Baba buzlar erimiş.
Evet arkadaşlar, Emir cezasını çekti. İşte Emir'in son halini görüyorsunuz. Ağzı burnu birbirine girdi. Evet, şimdi tekrar başlıyoruz. Hazır mısınız?
Hazırız.
Evet.
Deve, cüce, deve, cüce, cüce, deve, deve.
<laughs>
Evet, Hiranur yandı.
Ben mi seçeceğim?
Bekleyin. Acele etmeyin, bekleyin.
Tamam.
Evet, şimdi Emir Hiranur'un...
Al balonu oradan. Aldım. Bak kulaklarını kapatmayacağım sadece.
Hiranur otur.
Dur şuradan tut, evet şuradan.
Kulaklarını kapat koyacağım.
Evet arkadaşlar, Emir balonunu seçti.
Evet.
Şimdi Hiranur cezasını çekecek. Evet Emir, seni bekliyoruz.
Ay oy.
Evet, Hira patlattı.
Ben çekmiyorum baba.
Ve Hiranur'un cezası açılıyor.
Olsun Hiranur.
Evet, Hiranur'un cezası açılıyor. Evet, getir gösterelim.
Evet okuyacak.
Evet, Hiranur'un cezası. Hiranur göster şunu.
Oo kulaklar kapat.
Biberli limon ye.
Biber limon.
Evet, Hiranur'un cezası biberli limon ye.
Evet. Arkadaşlar bunu biliyorsunuz. Bu Hiranur biberli limon içecek.
Hepsini mi?
Evet, limonu al buraya gel.
Tamam.
Limonu al buraya gelin.
Arkadaşlar uçuyor.
Bekleyin. Yaklaştır Hiranur.
Patlattım.
Yaklaştır, arkadaşlar görsün.
Bakın yiyecek.
Yaklaştır, biberi görsün limonu. Evet Hiranur şimdi bunu yiyecek. Evet.
Yesin.
Evet Hiranur, çabuk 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 çabuk.
Ağzı açıyorum. Oo yedi.
Evet, Hiranur yanıyor.
Ağzı yanıyorsa bir su içme.
Hiranur yanıyor. Evet Hiranur.
Yanmıyorum da ekşi.
Ekşi olduğu için arkadaşlar onun için limon oldu.
Ekşi.
Ekşiyemedim.
Arkadaşlar bu oyunda deve cüce cezalı birisini balon atıyoruz. Biri balon atanlar herkes seçiyor.
Evet Hiranur, çabuk çabuk çabuk.
Yesene ağzı da limonlu içer.
Evet Hiranur yiyor. Güzel mi Hiranur? Bence çok güzel.
Limon ekşi oldu.
<laughs> Hadi.
Bu bir şey. Gördüğünüz gibi arkadaşlar o sesler çıktı.
Tamam Hiranur. Evet arkadaşlar, videomuza devam ediyoruz.
Evet.
Hiranur, limon nasıldı?
Ekşi. Ağzım hala ekşi.
Bence çok tatlıydı. Değil mi arkadaşlar? Evet. Oyunumuza devam ediyoruz.
1-2 yani çok acıydı. Ağzım yandığında çok bitirdim onu. Tadı biraz çok yanıyordu.
Evet.
Biber gibi yani.
Evet. Emir'i alkışlıyoruz. Emir'i alkışlıyoruz arkadaşlar. Evet, oyunumuza geçiyoruz. Deve. Deve. Cüce. Cüce. Deve. Deve. Cüce.
Yaptım.
Cüce. Deve. Deve. Cüce. Cüce. Deve. Deve. Cüce.
Ay.
Evet, Hiranur yandı.
Evet, bir daha bolumu patlatacağım ama çok korkuyorum.
Evet, evet, Hiranur yandı. Evet Emir, hangi balonu seçiyorsun Emir?
Ben pembe hissediyorum, korkuyorum. Mor sesi.
Evet Emir. Emir mor balonu seçiyor. Evet, al Emir balonu. Balonu al Emir.
Tamam var ya, yine az kaldı da kaybediyorsun, yine az kaldı diyorsun.
Hiranur, evet sen de yerine geç kızım. Hiranur yerine geç. Evet Emir, al balonu oradan çek. Çek. Çek balonu.
Var ya çok o ekşi gibi.
Otur Hiranur.
Ya da patladı gibi senin gibi yere var.
Otur. Evet, arkanı dön Hiranur sen.
Ben de sarılalım teyze.
Bakma. Evet, Emir balonunu seçti. Ve şimdi Hiranur cezasını çekecek.
<laughs>
Evet Emir, seni bekliyoruz. Evet Hiranur. <laughs> Hiranur'a boyalı su geldi.
Kaybetti. 12.000 30.000 kadar attı.
Emir ben de sana bak.
Hiranur yaklaş. Hiranur yaklaş.
Allah'ım seni yüzünden patlattı.
Kameraya yaklaş. Evet, Hiranur'un son halini görüyorsunuz.
Bakın İran'ın sağı ıslandı. Biraz geçecek İran'ı değil mi? Geçerse o çok güvenli patlattık. İçinde hiçbir şey var.
Evet, Hiranur cezasını çekti.
Arkamda her yer ıslandı.
Görüyorsunuz boyalı su.
Şalgam.
Çok ıslandın mı videomuza kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Şalgamla gibi. Evet.
Evet arkadaşlar.
İran'ı patlattığımız Olduğunda yere döküldü.
Evet, Emir Hiranur'u bum diye patlatmış.
Ben de ondan bir tane ceza varsa onu patlatacağım.
Evet, bakalım şans. Doğru yapan kişi kazanır.
Ondan az.
Evet, başlıyoruz. Deve, deve, cüce, cüce, deve, deve, cüce. Evet, Hiranur yandı.
Yine ya.
Evet Emir. Evet, balonunu seç Emir hemen.
Ya ben bunu seçiyorum.
Al balonunu.
İğne nerede yine? İğne televizyonun arkasına koymuş. Nerede?
Evet arkadaşlar, Emir balonunu seçti.
Evet.
Hiranur cezasını çekecek. Artık ceza mı çıkar, ödül mü çıkar bilmiyoruz. Bakacağız. Evet Emir. Evet, Emir balonunu patlattı.
Abi yanı kalk.
Cezasını çekti. Evet, getirin cezayı.
Evet patlattım.
Bakayım ne çıktı?
Korkmuyorum.
Kameraları göster. Kameraları göster. Evet, Hiranur'a sırtına buz dök çıktı. Evet. Emir şimdi Hiranur'un sırtına buzu dökecek.
Evet bakın bu.
Getir Emir, buzu göster.
Erimiş bu.
Buzu göster Emir.
Evet. Hadi bir hiç ama korkma, bu sulu.
Buzu göster Emir.
Ya baba bu erimiş.
Bakın.
Gördüğünüz gibi buz.
Evet gördüğünüz gibi bu buz yani çok.
Evet, Emir cezasını aldı.
Sırtına dur buz.
Evet Emir, seni bekliyoruz.
Koydum.
<laughs>
Oha!
Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hiranur cezasını çekti.
Evet onu bir tane buzunu koyduk.
Sırtı gördüğünüz gibi ıpıslak. Evet, göster Hiranur sırtını.
Bakın.
İşte Hiranur'un sırtı ıpıslak.
Çok.
Ama olsun, yapacak bir şey yok.
Zaten ıslanmalık ondan.
Olsun, yapacak bir şey yok. Diğer cezalarda artık birbirinize ödül ya da ceza vereceksiniz.
Ödüllerin silahı olacak.
Evet, başlıyoruz. Hazır mısınız?
Hazırız.
Evet.
Deve, cüce, cüce, deve, deve, cüce, cüce, deve, deve, cüce, cüce. Emir yandı.
Evet ya.
Emir yandı. Emir sen burada dur. Hiranur sen cezanı çek.
Ama ben sana seviyordum ama bir kere bebekken.
Bunu nasıl alacağız?
Bak kulaklarımı kapatıyorum biraz, tamam mı?
Çekeceksin, alacaksın. Çek.
Sakın bir daha korkacağım söylemeyeceğim.
Çek balonu. Çek balonu.
Yavaş yavaş. İğneyi al İran'ım.
Hayır. Gözlerini kapat.
Evet, Hiranur cezasını oradan aldı. Ve şimdi Emir cezasını çekecek. Evet Hiranur, seni bekliyoruz. Hiranur korkuyor.
<laughs> Bak.
Aa! <laughs> Hiranur unlu balonu seçti. Gel Emir, gel gel gel. Gel.
Emir'in arkası kafası çünkü.
Bakın her yerlerim ıslandı.
Her yeri un Emir'in. Evet. Devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, Emir cezasını çekti. Emir'in saçlarını görüyorsunuz.
Altı çıktı bana. Tuz.
Saçları tuz değil de un.
Tuz değil, un.
Un koyduk.
Evet arkadaşlar, tekrar başlıyoruz.
Tamam.
Tekrar başlıyoruz. Deve. Deve. Emir dik dur. Dik dur. Deve. Cüce. Cüce. Deve. Deve. Cüce. Cüce. Deve. Deve. Evet, Hiranur yandı.
Evet.
Hiranur evet, ceza şeklini al. Ceza şeklini al Hiranur.
Ben.
Evet arkadaşlar, Emir cezasını oradan aldı.
Evet.
Hiranur şimdi cezası mı artık ceza mı ödül mü bilmiyoruz. Emir patlatınca göreceğiz. Evet Emir, seni bekliyoruz.
Tamam.
Evet, Emir balonu patlattı.
Aa kartmış Hiranur. Bir tane kartmış.
Kağıt düştü.
Bakalım ne kartmış.
Evet, şimdi kağıdı açıyoruz.
Haydi bakalım Hiranur.
Hiranur, kameralara göster kağıdımızı.
Ye.
Evet, Emir ödülünde meyve suyu iç.
Pas.
Evet.
İçeri.
Hiranur şimdi meyve suyu içecek.
Meyve suyu içerse o zaman ödül kazandı.
Ödül kazandı. Ödül kazandı. Alkışlıyoruz Hiranur'u. Hiranur'u alkışlıyoruz. Evet.
Dur Emir şunu şuraya koy. Ben
Evet arkadaşlar, Hiranur cezasını çekiyor. Ödül çıktı Hiranur'a. Meyve suyunu içiyor. Evet Hiranur, seni bekliyoruz. Oyunumuzda hem ödüller, cezalar, yani ne olduğu belli değil. Seçtikleri balona göre belli olacak. Biz de balonlara yazdığımız cezaları biliyoruz ama hangi balona hangi cezayı koyduğumuzu bilmiyoruz. Evet, Hiranur içti. Hiranur ödülünü içti.
Evet.
Evet, şimdi diğer oyunumuza geçiyoruz.
Evet.
Evet arkadaşlar, videomuza kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Evet haydi.
Arkalarında görmüş olduğunuz gibi 4 tane balon kaldı.
1, 2, 3, 4.
Ödül de olabilir, ceza da olabilir. Ne olacağı balonlar patlayınca göreceğiz. Evet, başlıyoruz. Deve, deve, cüce, cüce, deve, deve, cüce, cüce, deve, deve, cüce, cüce, cüce. Evet, Emir kalktığı için ilk önce Emir yandı.
Tamam ben de yandım baba.
Hayır, sen yanmadın, sen kazandın.
İnan.
Emir ilk önce kalktı. Evet Emir, ceza yerine geç.
Emir gel şuraya.
Emir, ceza yerine geçer misin?
Bana hangisini vereceğim?
Evet Hiranur, hemen balonu seçiyorsun.
Ne alacağım?
Tamam, çek balonunu.
Tamam aldım.
İğnenizi al, iğneyi al.
İğne.
Kulaklığı kapatayım mı?
Kapatma.
Evet arkadaşlar bir daha patlatıyoruz. Bana bir ceza var.
Evet, Hiranur şimdi balonunu patlatacak. Hazır mısın Emir?
Hazırım.
Evet, patlat Hiranur. Evet, Hiranur balonu patlattı.
Ay iğneyi ben de attım. İğneyi attım.
Evet, kağıdımızı açıyoruz.
Bakayım. Neyi?
Kağıdımızı açıyoruz. Kameralara göster Hiranur.
Ödül pastayı.
Evet, göster bakalım.
Ödül pastayı.
Ödül pastayı. Evet.
Yes! Ya of, ben pastayı istiyordum ya.
Emir pasta yiyecek. Emir pastayı al gel.
Tamam. Kaç tane yiyeceğim?
Evet, Emir pastasını yiyor. Emir ceza yerine ödül çıktı.
Evet.
Emir mutlu musun? Evet, pastanı ye çabuk. Çabuk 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 çabuk.
Ha.
Emir pastasını yiyor. Hiranur da ona bakıyor. <laughs>
<laughs> Evet, şuranda kaldı.
Evet, evet Emir pastasını bitirdi.
Ya onu iyi ki seçmeseydim, bana çıksaydı.
Ama
Evet arkadaşlar, Emir şimdi pastasını yedi. Evet Emir, pastanı yedin, güzel miydi?
güzel.
Evet. Şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hazır mısınız?
Evet.
Deve, cüce, cüce, deve, deve, cüce, cüce, deve, deve, deve. Emir yandı. Hiranur seçiyor.
Ay çekiyorum. Evet biraz bolumu patlatacak iğneyle.
Evet Hiranur geç.
İğneyi pat.
Evet, Hiranur balonunu seçti. Şimdi Emir artık ceza mı çekecek, ödül mü alacak bilmiyoruz, bakacağız. Evet Hiranur, balonu patlatabilirsin.
Ay.
Patlat Hiranur.
Hiranur Emir'den daha çok korkuyor. Evet, ödül çıktı. Ödül mü ceza mı bakıyoruz.
Bakalım.
Evet, eşek o sırtında gezdir. Emir Hiranur'u sırtında gezdirecek.
Tamam.
Evet, geçin.
Hadi bakın. A I A I A I A I A I. Herkes geliyor. A I A I A I A I A I.
Daha çok bağır, daha çok bağır.
A I A I A I A I A I A I A I A I A I A I.
A, I, A, I, A, I.
Bu kadar yeter.
Evet, başlıyoruz. Deve, cüce, deve, cüce, cüce, deve, deve, cüce, cüce, cüce. İkisi birden yandı. Bunu saymıyoruz. Bunu saymıyoruz. Geçin. Deve, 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 cüce, cüce, deve, deve, cüce, cüce, deve, deve, cüce.
Ay.
Yağlı mı yandı?
Cüce. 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 Deve. Cüce. Emir yandı. Emir yandı, geç şimdi.
O zaman ben...
Evet Hiranur balonunu al.
Biraz sakın korkmayacaksın. Hangi sesin ne olduğunu korkma.
Tamam.
Evet Hiranur balonunu alıyor arkadaşlar.
Evet, patates koyuyor. Bak.
Evet arkadaşlar, Hiranur balonunu seçti. Şimdi Hiranur balonunu patlatacak.
Evet.
Hiranur düşürüyor. Evet Hiranur balonu patlattı.
Evet. Korkmayacaktın. Hani Hiranur, hani patlatacak? Balonu göster.
Hiranur şimdi kağıdı açıyor. Kameraya göster Hiranur. Cezanı devret. Evet arkadaşlar.
Evet neydi?
Cezanı devret çıktı. Şimdi bu cezayı Hiranur çekecek.
Ben mi? Emir mi?
Son balonumuz kaldı. Şimdi Hiranur ceza yerine oturuyor. Evet Hiranur ceza yerine geç. Evet. Evet Emir, balonumuzu al oradan.
Tamam. Evet. Hiranur. Hani ben? Evet arkadaşlar.
Evet Emir son kalan balonu aldı. Şimdi patlatacak. Evet Emir, seni bekliyoruz. Evet Emir balonu patlattı.
Evet arkadaşlar, Emir
Evet Emir, kağıdı getirebilirsin.
Tamam.
Evet getir, cezada bakalım ne çıktı. Kameralara göster. Evet yüzünü boya çıktı.
Evet.
Evet. Evet Emir, şimdi Hiranur'un yüzünü boyayacağız.
Tamam. Az bir şey mi çok mu?
Artık sen bilirsin. Getir cezayı. Evet arkadaşlar, Hiranur'un yüzünü salça ve çikolatayla boyayacağız.
Evet. O bana sıkındı.
Evet Emir.
Ya bak sürme. Abisi. Tamam işte. Lan sürme Hiranur, bak üstüme dağılattı.
Evet. Evet Emir.
Bak döverim Hiranur.
Emir. Evet Emir. Hira. Bekle Hira. Evet Emir sürüyor. Tamam sen de Hiranur sür.
Korkuyorum.
Emir'e sür sen de. Evet birbirinizin yüzüne sürün.
Tamam tamam, bu kadar yeter ya.
Evet birbirlerinin yüzüne sürüyorlar şu an. Tamam bu kadar yeterli. Bu kadar yeterli. Evet arkadaşlar, Hiranur cezasını çekti. Videomuz burada sona ermiştir. Videomuzu beğendiyseniz videomuza beğeni atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.
Bay bay.
Bay bay arkadaşlar.